Ben Suriyeli vatandaş, sigortalı adam bak sigortalı.
Tamam da
Ya Ebu Cehil Müslümanları bunlar, ya bu da Yezid'in Müslümanları.
Ulan doksan senedir niye yapmadınız siz bu ülkede bir şey?
satamıyorsun. doksan senedir.
İbnelik bizde ya o zaman biz yıllar önce yapmışız biz Volkswagen'i.
Ha ben düşünüyorum yarın acaba döner yiyebilecek miyim? Ben rahat yaşayamıyorsam demek ki hükümette bir sıkıntı var. Düşünmek lazım. Hemen diyecek vay sen hainsin, sen P K K'lısın.
Ben burada Suriyeli tamam.
Tamam.
Hala bu hala bu ülkede. Git çalış Allah rızası için ya.
Ki beni. Bak elli kişi Suriyeli parkta.
Bak bir sürü dükkanlarım var, herkes çalışıyor.
Ya Allah.
Ondan sonra ölülerimizi uzaya göndereceğiz.
Ama ben
Sen bugünkü C H P'yi Atatürk dönemindeki C H P ile entegre edemezsin. Adapte olamazlar, kan grupları uymaz. Bal tutan parmağını yalar. Bir.
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vallahi dolar var gündemimizde usta. Niye? Şimdi dolar durmadan yükseliyor. Ben gidip çalışsam para alacağım azıcık ama dolar nasıl yükseliyor? iki yüz lira atarım. Yarın bir baktım hop yirmi beş olmuş. Bir yandan alıyor iki yüz elli lira oldu. E direkt kâra girse çalışma gerek yok ki. E do- dolar otuz oldu. Ha bak üç yüz oldu bir anda. Gündem o var. Şu an insanlar ne yapıyor? Çalışarak baktı emek yok. Herkes kolay yoldan para kazan peşinde. İkinci gündemimiz ne var? Sigaraya zam var. İçen adam bunu düşünüyor. Şimdi şu an bütün insanlar sigara gündemi, ikinci gündem. Allah'ta ben içmeyeyim de param cebimde kalıyor. İçen adam bırakamaz. Tütüne gidecek. Tütünde adam boğazı gidecek. Hastalanacak, doktora gidecek. Yani ikinci gündem şu an sigara.
Diğer paket sigaralar hasta etmiyor mu?
Ya ediyor da onda şimdi şey var. Filtre falan var ya. Hiç adam alışmış. Tütüne alışmadığı için ağır geliyor biraz. Adam istese boğazlık şey yapıyor. Öbür sigara ediyor. Esasen normalde o var. Üçüncü gündemimiz ne var işte? Pahalılık var. Zamlar var. E, zamlara bakıyorsun durmadan uçuyor. Ha ben düşünüyorum yarın acaba döner yiyebilecek miyim? Çünkü niye bugün kırk beş lira yarın elli olsa şimdi bütçemi ona göre ayarlıyorum. Ben diyorum günlük bugün diyorum yüz lira bütçem var örnek. Bir döner yerim, bir su içerim, yol param falan diyorum yüz lira gider diyorum. Ama bir bakıyorum hop yüz yirmi yüz otuz oluyor. Yani ona göre bütçemle boğazımdan sıkmak zorunda kalıyorum. Çay içiyorsam çayı keseceğim. E, suyu keseceğim, yemeği kesemiyorum. E düşün gündemimiz bu. Ya da ne bileyim insanlara bakıyorsun şurada Eminönü'nde. Bir tane çocuklu aile görebiliyor musun? Nadir. Niye? Çünkü adam çocuk masraftır. Mısır isteyecek, simit isteyecek, su isteyecek. Para evde bırakıyor, parası cebinde kalıyor adamın. Yani ekonomisi tutmak için düşünmek zorunda. Ha buradan bir tane mısır alan Türk göremiyorum. Hep yabancılarda. Mısır yemiyor, dondurma yiyemiyorsun. Ben bunu yiyemiyorsam o hükümeti niye şey bekleyeyim? Yani ben hükümeti niye seçiyorum? Bana refah sağlasın, rahat yaşayayım diye. Ben rahat yaşayamıyorsam demek ki hükümette bir sıkıntı var. Düşünmek lazım. Ben bu insana nasıl huzuru yaparım? Şöyle bir şey var. Adam seksenlerde seksenlerle şimdiki dönemi kıyaslıyor. Ben de seksenlerle şimdiki dönemi kıyaslayalım. seksenlerde ne vardı? Teknoloji yoktu. Cep telefonu yoktu, internet yoktu. İster istemez her şey biraz daha yavaş ilerliyordu. E şimdi düşün ben hastaneye internet yok, kuyruğa giriyordum. Tabii kötü olacak.
E şimdi internetten girdiğin halde yine beş altı ay bekliyorsun. Ne bileyim eskiden diyor su kuyruğu vardı. Su kuyruğu nasıl vardı? Dabacana su kuyruğu vardı. Çünkü içme suyu dabacana yoktu. Pompayla su alıyorduk. Onun kuyruğu vardı. Ya da ekmek kuyruğu yoktu. Kuyruk nasıl oluyordu? Bu gecekondu dedikleri bir olay var. Gecekonunun adı nedir? Gecekondu geceleri yapıldığı için gecekondudur. Geceleri konuyor oraya.
Kaçak.
Tabii solcu kesim geliyor. Gecekondu yapar, on bin elli bin ev yapılır. Sonra ne olur? Bakkalda beş tane market var ama orada üç bin kişi dört bin kişi yerleşmiş o evlere, değil mi? dört bin kişi bir bakkala gittin düşün hacı. Ne oluyor? Kuyruk olacak. O kuyruklar vardı. Bir de nasıl kuyruk vardı? Kıbrıs hareketinde vardı. Ambargo koyulmuştu. Malları alamıyorduk. Kuyruk öyle vardı ama para vardı. Mal bulamıyorduk. Şimdi para var, mal alamıyoruz. Aa şuraya bakalım. Aa sucuk ne diyor? üç yüz kırk dokuz lira sucuk olur mu usta? üç yüz dokuz kırk dokuz liraya ben sucuk nasıl alayım? Ben eskiden evime sucuk sokabiliyordum. Pastırma yiyebiliyordum. Kavurma yiyebiliyordum. iki yüz üç yüz gram bakkaldan alıp günlük yiyebiliyordum. Şimdi alamam.
Şimdi bu durumda da e yeme o zaman kardeşim diyenler var.
Ha diyenler ya yemese nasıl protein? Ben çocuğum yemesin mi? Adam diyor yumurta evinde yap diyor. Ya dışarıda alma diyor. Yumurta tavuk evde besleyemem. E, sütü inek besleyemezsin. Ne bileyim bunlar hiçbiri bunlar mecbur alınacak şeyler. E, o zaman ekmeği herkes yapsın. Ekmeği yaparsa adam fırına götürecek. Herkes ekmek yoğurmayı bilmez. Herkes bir şey yap, yaparsa o esnaf kazanacak. Ya düşün sen ilk başta bunlara nasıl düşecek? Nasıl biz bunları rahat az diyeceğine yeme içme diyemezsin. Bu satan benim yaşam hakkım. Bunları ben yiyeyim diye o adamı getirdim. Bu adam bana bunları ucuz yediremiyorsa, düşüttüremiyorsa ben o adam niye sormam lazım? Hesap sorulmam, terörist olmamam lazım. Şimdi şurada az önce ben bir dayıyla konuşuyorum. Dayı dedim, dayı dedim ekonomi kötü, durumumuz yok. Sen neresi Muşlu? Tamam sen teröristsin diyor direkt bana. Hiç dinlemeden ha teröristsin diyor. E ben silah tutmamışım. Tabancayı versen elimde tutmayı bilmem. Ama sırf doğuluyum diye terörist diyor bana. Bir düş, belki ben AK Parti'ye oy verdim. Belki döndüm sonradan. Yani sen bana terör. Mesela bak bizim akrabalar var. Ee, nasıl olsa AK Parti gidecek diye baktı şefim. Gelecek Partisi gelecek diye üye oldular. E şimdi AK Parti kazanınca bu sefer bunlar da düşürüyor. Yani biz diyor acaba AK Parti'ye geri mi dönelim? Menfaat gitti ya. Yani insanlar menfaat peşinde. E zamanında sen AK Parti'den istifa edip geleceğe gidiyorsun. Şimdi niye tekrar dönüyorsun? Şimdi parti başta dönüyor işte bu menfaat düşündüğü için olan suçsuz insanlar oluyor. E düşün adam yabancı ev kirası veriyor. Ben kirayı geçemiyorum. Niye? Yabancı on beş yirmi kişi bir evde kalabiliyorsa ortaklaşa elli lira yüz lira veriyorlar. Kirayı ödeyebiliyor ama ben tek başımayım. Biz öyle yaşayamayız. İki tane hali bir evde yaşayamaz bizde. Ama yabancı Özbek'te Kırgız'da da yaşayabiliyor öyle. O da oda yaşıyorlar. üç dört odada Özbek Türkmenler yaşıyor. Hadi onlar Suriyeliler savaştan kaçtı. Özbekler Türkmenler de mi savaştan kaçtı? Bunlar da burada kaçak çalışıyor. Taksim'de. Yani git Taksim, Taksim, Aksaray, Yenikapı bunlar hep yabancılar yapıyor. Hani biz Müslümanız ya, bunlara kimse bir şey demiyor. Ne bileyim Şinevler böyle, Kadıköy öyle. Bütün adam evini yapanlar kirayı vermiş. yedi yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira kira veriyor. Usta biz Müslümanız ya. Yapan ev kirayı veriyor usta. Buna kimse ses çıkartmıyor. Adam evini yaptırıyor, ben Müslümanım. Nasıl Müslümansın kardeşim? Sen yol açıyorsun ya. Ev almış dört milyara kira, beş milyara kira almış ama günlük bir milyara, bir buçuk milyara kadınlara kirayı veriyor. Hani Müslümanlık?
Yani lafa gelmiş Müslümanız. Ha ben burada bir, bir tane AK Parti dayı yediğim durumum yok. Kötüyüm. Hemen diyecek vay sen hainsin, sen P K K'lısın. Abi Müslüman adam sorar niye durumu yok? Kardeşim gel bir derdini anlat. Al şu elli lira yüz lira git aileni geçindir. Ya Cumhurbaşkanı çünkü dediği için onlar da onu görüyor. Ben Cumhurbaşkanı desem şimdi fakir vay hain nankör senin gözün doysun. Cumhurbaşkanı deyince bizim insanlar da bunu görüyor. Aynısını bize yapıyor. Onlar çünkü baba olduğu için sözde ülkeyi yöneten onlar. Beni kötülüyorsa sen kötüleme, insanlar örnek ol. Kardeşim depremzedeler gelin de dinleyelim diyeceğine sen bağırma. Sonra iki gün sonra deme hakkınızı helal edin biz yetişemedik diyorsun. O zaman ilk başta niye benim kalbimi kırdın? Pandemide de aynısını yaptı. Pandemide bana diyor ben herkese yardım ettim sonra hakkınızı helal edin diyor. Yardım etmediğimiz evler de oldu. İlk başta sen bana fırça attın. Herkesin evi arabası var dedin. Ama Türkiye'ye bakıyorsun hadi taş patlası on milyon araba olsun Türkiye'de. O da ulaşım ulaşım hepsini koyuyorum ha. Bu yetmiş beş milyon arabası kimde? Benim arabama kim biniyor? Dayının arabasına kim biniyor? Herkesin var diyor ya başkanımız. AK Partileri görüyor aynısını diyor. Herkes diyor kardeşim durumu olan insan da var. Eskiden gelip... He. Tabii eskiden gelen insanlar da var.
Bugünün sarayda yaşıyor ya.
Sarayda yaşıyor. Anlatamıyorsun.
Ondan oluyor.
E işte bu sarayda yaşıyor.
Sarayda yaşayanlar vatandaşın halkından anlamaz. Padişahlar anlamadı da.
Evet.
Sarayda yaşayanlar mı anlayacak?
He. Ya tabii göçmenler söyledim.
Kimse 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 hakkını yemez.
Şimdi ya şu hakkımızı nasıl yiyorlar ben söyleyeyim.
Kimse kimse hakkını yemez. Kimse kimse hakkını yemez.
Ha, hakkı nasıl yiyor bak. Şimdi ben evi dört milyar oturacağım. Suriyeli geliyor oraya on beş yirmi milyar veriyor, benim hakkımı yiyor. Ben ucuza geçemiyorum.
Nasıl hakkını yiyor?
Ucuza giriyor çalışıyor.
Bir soru soracağım.
Bir dakika benim hakkım nasıl yiyor ben sana söyleyeyim bir dakika.
Nasıl hakkını yiyor? Tasarruf sor.
Ben işe gireceğim. Ustayım. Adam on beş milyar maaş diyorum. on liraya çalışıyor. Suriyeli sekize dokuza çalışıyor.
Nasıl?
He. sekize dokuza çalışıyor. yediye çalışıyor diyor. Benim hakkımı yiyor. Bak o adam olmazsa ben çalışacağım. Peki sana bir şey daha diyeyim.
Bu Suriyeli ait değil, bu Suriyeli Betron'a ait.
Al. Usta.
Ben Suriyeli vatandaş, ben Suriyeli vatandaş, sigortam var, her şeyim var resmi olarak.
Tamam da sen ucuza çalışma. Tamam ucuza çalışıyor. Kaçak çalışanlar da var.
Hepsini aynı, bak abi beş parmak hepsi aynı değil.
Peki.
Bir abim diyor hakkım yiyorlar. Nasıl hakkım yiyor?
Hakkımı böyle yiyorlar usta. Şimdi devletten yardım alamıyor.
Abi adalet adalet konuşacağım. Bunlar Suriyeli, Afgan, Afganistan neyse.
Yardım alamıyorsun.
Bunlar alakam yok abi. Betron alakam var.
Tamam mı?
Sigorta çalışacağım. Ben Suriyeli vatandaş, sigortalı adam bak sigortalı.
Tamam da senin var hacı.
Ha?
Kaç kişinin var?
Sigorta, sigortalı.
Senin on beş milyon Suriyeli var.
Tamam betron, betron alakam var.
Bir, bak bir milyon vatan, bir buçuk milyon vatandaş.
Yabancı alakam yok.
Gerisi kaçak. Senin yok.
Tamam kardeşim bu betrona ait, betrona ait.
Kaçak. Devletin de suçu var.
Betron, ben bunun yanında çalışacağım.
Tamam da ya adam seni ucuza çalıştırıyor.
Sigortalı kardeşim ne alayım kaçak?
Patron işine geliyor. Devlet de diyor ki al bunu çalıştır diyor. Sana teşvik vereceğim. Patronu devlet teşvik ediyor.
Tamam sen suçun, suçun kimin üstünde atıyorsun sen?
Devlette suç.
Suriye'nin üstünde atıyorsun.
Ya tamam da Afgan işte devlet sokuyor.
Afgan'ın üstünde atıyorsun.
Dayın dediği yanlış.
Betronun üstünde suçu da atacaksın abi.
Hakkımı yiyor diyor onlara. Yani hakkını devlet yediriyor ona. Senin suçun yok.
Peki başkan Suriye'ler ne zamana kadar burada duracak?
Ama şöyle bir şey var.
Yani hiçbir memleketine gidip bir...
He.
Abi Allah kimseye, Allah kimseye savaş göstermesin.
Allah kimseye değil, Allah
Allah
Ya öyle bir şey
göstermesin, tamam bak savaş var mı
kimseye göstermesin.
yok ya.
şimdi peki?
Savaş yüzde doksan kaldı.
Yüzde doksan kardeş.
Evet.
Ya şu an yok yani bildiğim kadarıyla yok.
Doğru.
Yok abi, bayramda gidiyorsa ailesinin yanına.
Peki, peki bir soru
Ha tamam ben bir şey var.
Şöyle bir şey
Bir şey sorabilir
soracağım sana.
yok yok dur dur. O bayrama gidiyor şöyle gidiyor.
Tamam doğru. Sen haklısın, konuştum haklısın.
Baba sen dur.
Senin nereye kadar, dur bir dakika Allah rızası için.
Mesela örnek söylüyorum. Tamam, söyle.
Senin nereye kadar sen bu, hani değil ki
Kalacak.
Tamam.
senin ataların orada değil mi? Sen atalarının topraklarını tekrardan yeşertmek için mecbursun gitmeye.
Tamam. Doğru söylüyorum, doğru söylüyorum.
Dönmen lazım.
Nereye kadar buraya?
Biz ilk sabah çıktım.
Tamam eyvallah.
Kardeşi kardeş öldürmeyeceğim. Tamam, Allah razı olsun.
Ama ben onu sana söyleyeyim neden olduğunu.
Bir şey anlatacağım.
Bak dur.
Rica ederim. Gel gel abi, sen soru sordun, çok güzel soru.
Gerçeğini ben sana söyleyeyim. He, dur.
Ben burada Suriyeli, tamam.
Tamam.
Halep, Halep bölgede.
Ben size yüklenmiyorum. Suriye Muriye şey muhabbet değil.
Tamam kardeşim. Ben onu kendini ifade edeyim.
Bir şey dediğimiz yok ya.
Ben Suriyeli. Halep bölgede, tamam.
Tamam.
Halep savaşım yok. Gönder kardeşim. Gönder, sıkıntı yok. Savaşı. Ben ne için geldim burada? Savaşım var.
Peki sana bir soru soracağım usta.
Savaş benim bölgede savaşım yoksa burada oturuyorum, hain oluyor.
Onu biliyoruz. Peki benim soruya cevap verebilir misin? Peki ben sana bir soru sorayım. Buna cevap verebilir misin? Şimdi Suriye'de savaş oldu değil mi usta?
Yürü abi. Evet.
Adamın evi yıkıldı. Arabası kaldı. Bankada hesapta paraları kaldı. Suriye parası ne?
T L.
He?
Suriyeli T L parası.
Suriye T L.
Bir de dolar.
He. Dolar yoktu. Herkese dolar olmaz. Savaşta bankada kaldı paraların.
Yok, ben de bir şey kullanmıyorum.
He.
Aynı sizin gibi.
Tamam da savaştan evde kaldı ya, bir can haline çıktı.
Evet. Evet.
Peki buraya gelen Suriyeli hep cebi dolar doldu usta.
Evet.
Nereden buldu doları? Demek ki demek ki Amerika'dan para, tamam da savaşta kime satacaksın?
Benim arsam var orada. Benim arsam var, arsam var orada. Sattım, ben tekstil açtım.
Tamam da sen sonradan sat. İlk gelenler ilk gelen savaştan kaçmış.
Abi, ilk gelenler adam her abi.
Adamın cebi dolar dolu. Demek ki Amerika'dan para aldı, iç savaş çıkarttı.
Peki hiç şöyle bir şey, gitmeyi düşünmüyor musun mesela?
Hepsi değil.
Abi.
İlk gelenler öyle hacı.
Hacı gitmeyi hiç düşünmüyor musun mesela?
Dolar cebinde dolu,
Misal.
Gidiyorum geliyorum ben.
Türkiye'ye geliyor.
Ha, yani tekrardan
He.
Ben tekstil sahibi.
Ya,
ya tamam tekstil
Ben
ya adam burada ticaret
sahibi.
tekstil sahibi.
yapmış. İş adamı olabilir.
Ha, ha.
Ama gereksiz insan çok var işte.
Abi sizin gibilere bir şey dediğimiz yok.
Sadece sen değil. Adam bak. He.
Ekonomiye can katın. <laughs> Para lazım.
Bak bizim Güngören'e git. Suriyeliler çok. Hacı çalışmaz çoğu.
Tamam.
Çalışsa bile tekte çalışır.
Tamam.
Akşam git elli tane Suriyeli parkta nargile içer.
Abi bu sana sana karışamazsın sen onu.
Çocuklarımız gidemiyor usta. Tamam da parkta nargile içilmez.
Nargile içiyorum. Yok.
Çocuk alanıdır. Yasak.
Nargile içiyor, sen karışamazsın. O zaman gel benim evde bak nasıl yatıyorum ben.
Olur karışır. Git.
Böyle mi yatıyorum? Böyle bir şey var mı ya?
Hacı öyle bir şey yok. Benim çocuğum gidemiyor, eşim gidemiyor. Parkta nargile içiyor, şort bacağında gidemez usta.
Git git sana tutuyorum. Git git. Git.
Senin, bizim öyle bir kültürümüz yok.
Git. Ben şimdi gittim kola aldım içtim.
Tamam.
Sen içmedin. Benim suçun.
O değil, sen anlamadın ki beni.
Git çalış Allah rızası için ya.
Bak elli kişi Suriyeli parkta.
Bak bir sürü dükkanlarım var. Herkes çalışıyor kardeşim.
Ya usta bunu demiyorum sana. Sen lafı değiştiriyorsun.
Kazanacaksın, yiyeceksin.
Tamam da parkta çocuğumu ben götüremiyorum ki. Gidiyorum bir adam nargile elinde elli kişi oturuyor.
Niye getirmiyorum?
Kız korkudan kızlar gidemiyor parka.
Ya nerede var? Nerede var? Bakayım bir.
Parkımıza gidemiyoruz usta.
Bakayım bir bana. Burada çıksana. Nerede nargile var? Gözünü seveyim.
Ya parklarda acı ben buraya mı diyorum?
Nerede?
Sen Güngören'e git, Esenler'e git, Esenyurt'a git.
Nerede? Nerede?
Parklar hep Suriyeliler.
Sadece Suriyeli mi?
Abi Suriyeli.
Türk yok mu? Bira içen yok mu?
Türk gidemiyor ki. Ya
Bak. Bira içen yok mu Allah aşkına ya?
he, adam bak sen gurbetten gelmişsin.
Doğru söyle Allah aşkına.
Sığınmacısın, rahat yaşayamazsın.
Abi ben burada on beş sene oldu.
Dünyada bak Almanya'ya git, beşten sonra sen sokağa çıkamazsın.
Ben on beş sene. Sen sana bir şey soracağım.
Gidersin kampına kampına girersin.
Rica ediyorum bir soru soracağım.
Kamptan dışarı çıkamazsın.
Şimdi ben Suriyeli, Suriyeli barka oturuyorum, nargile içiyorum, tamam?
Böyle rahat yaşayamazsın. Abi, ayıp.
Ayıp değil mi? Ama bir insan geliyorum bira içiyorum, ayıp değil mi?
Ama o çocuk Zula'da içer, kenarda içer.
Ayıp değil mi? Abi yapma ya. Allah aşkına bir hak konuş, hak.
Nargile elinde yan yana oturuyor.
Hak konuş.
Abi hak bu. Nargile içemez.
Hak konuş.
Benim kız kardeşim parka gidemiyor.
Bira içen ayıp değil, nargile içen suçlu, Suriyeli.
Abi herkes senin gibi değil hacı.
Ya gözün seveyim ya. Gözün seveyim ya.
Hepsini söyleyelim.
Hepsi, hepsi kötü.
Şimdi adam kıza mini etek giyiyor, kıza böyle bakıyor Suriyeli. Kız korkuyor.
Nargile kıskanıyor, bira kıskanmıyorum.
Abi yapamazsın. Sen kurup sen sığınmacısın.
Dayı, dayı oraya girme.
Sen yapamazsın.
Milletin de gir.
Sen buraya zaten eli muhtaç gelmişsin. Sen burada isteyin rahat yapamazsın. Bak Kadıköy'e gidemezler. Kadıköy'de çok az. Çünkü kiralar pahalı. Adam bir de vermiyor. Çünkü bilinçli insan. Öbür tarafta insan okumamış.
Buralar hep cahil insanlar yaşıyor. Çünkü ucuz.
Öyle demeyelim.
Ya, ya okumamış insanlar, kültürsüz insan diye bir adam. Cahil demeyelim. Çünkü oradaki insanlar, durum olmayan insanlar oraya gelmiş. He. Çünkü
Değil mi? Oku, okumuş cahiller daha tehlikeli.
Profesörü ne dedi bu ülkede? Ben okumamış, okumuş insanların ferasetine güvenmiyor mu? Okumamış insanların feraseti daha güçlü.
ya o
Bir tanesi de dedi milletvekili, okumuşlardan biz oy alamıyoruz.
Hayır, okumamışlar.
Okumamışların oyu daha çok alınıyor diyor.
Çünkü okumamışlar sorgulamaz.
Niye? Aklını kullanmıyor ki. Akılsız adamlardan. Onlar Allah buna kafatası vermiş, içini boş vermiş. Kafatasının içinde boş geziyorlar. Ne ülkenin dününü, yüz sene gerisini, üç yüz sene gerisini bilir, ne tarih kökenini bilir, ne milleti dinini bilir, ne imanını bilir, ne örfünü adetini tanır. Ama sorarsan Müslümanlar Türkler. Sakladın Haliç'in derinliklerine, kanalizasyon çukuruna gitsinler. Onlar Müslüman falan değiller. Yani.
Ya Müslüman insan bir kere aç mısın sorar. Kim soruyor?
Bugün şimdi biz onlara nasıl diyoruz biliyor musun?
Bugünkü soru.
İki türlü Müslümanlar var. Ya Ebu Cehil Müslümanları bunlar, ya da Yezid'in Müslümanları. İslam dininin koyduğu kurala göre İslam olamazdır. Allah kitabında diyor ki bunlar siz, biz, ben onları size benzeyecekler, sizin gibi yapacaklar, biz bunlara münafık deriz diyor. Hiç inanmayana da müşrik derler. Bunlar münafık kitle. Senden aynıdır ama seninle aynı ibadeti değildir. Çünkü ameliyle niyeti aynı değil bu adamların. Senin üzerine, senin suratına bakar, bir laf söyler, döner öbüründen yüzde yüz farklısını söyler.
Peki dayı ben şimdi sen Müslüman dedin ya. Müslüman insana ben gelip acım dedim ne yapar? Yemeğini alır, harçlığını ver değil mi?
Yardım et.
Şimdi ne oluyor? Sen hainsin, P K K'sın nasıl açsın diyor adam. İnanmıyor bana.
E dedi ya, kuru ekmekle karnı doyan adamın neresi aşkı dedi.
He. Karnı doyur diyor, yani soğan ye diyor. Aç kal, adama diyor döner elli lira.
Parlamentonun sandalyesinde otururken söyledi meclis kürsüsündeki adama.
He. Döner bak iki sene önce tavuk döner altı liraydı. Şu an kırk kırk beş lira. Adam diyor yeme diyor abi altı liradan nasıl kırk beş oldu sormuyorsun, yeme diyorsun bana.
Bizim tavuğun kilosu yüz yirmi lira oldu.
He. Ya düşün işte yüz yirmi liraya bir tavuk yiyorsun. He. Ya ot da, ot da pahalı ya.
He? Ya ne yazık ki siz İstanbul'da otu da bulamazsınız.
Saman da pahalı. O da yok.
Her yeri beton. Nerede yiyeceksin? Ulan çayır yok ki.
Hayır, taş kaynağı. <laughs>
Çayır mı yok? Çayır. Ömer'in adaletiyle geldiler. Millete o çayır bile bırakmadılar.
Ha bak.
Şu mezarlıklar kaldı yeşil.
İşte
Oraları da beton diksek güzel olacak.
Allah
Ondan sonra ölülerimizi uzaya göndereceğiz.
ama ben diyorum Allah'tan diyorum iyi ki iyi ki diyorum dayı gibi az bak ben diyorum iyi ki böyle dayılar var az var.
Nasıl? NASA'ya dört şeritli yol yaptık. Bundan sonra ölüleri toprağa gömmeyin. Uzaya gönderin. Daha çok Allah'a yakın olsunlar diye.
Az böyle dayılar var hacı. Keşke herkes dayı gibi olsa.
Ya?
Çünkü taraf tutmuyor. Bizim yaşlar AK Parti tutuyor. Çünkü adam çocuk bakmaz. Ev kirası vermez. Zamanında yapmış. Buradaki insanlar ne derdi var bilmiyor. Bana ne diyor. Yaşama diyor. Yeme diyor. Amca sen dişin yok yiyemiyorsun. Ben de mi yemeyeyim?
Tamam.
Benim çocuğum var, kiram var.
Gençlere bak. Ben benim yaşım yetmiş oldu.
Ya yaşlı insan kendi geliştirecek, bir şey verecek.
Ben bu ülkenin bin dokuz yüz ellisinde doğmuşum. Türkiye o zaman altın NATO'ya girmiş, girmiş. Amerikan süt tozuyla beslenmiş. Ekmeğin sandviçini yemiş bir kitle var bu ülkede.
Ya biz bak şey yapalım.
Ee, getir, he, ne sallıyor?
Adam diyor ki senin Bakanlar Kurulu'nda aldığın kararı senden önce Amerika'daki adamın haberi var.
Gerçekler.
Seni buradan yönetmiyorlar. Bu adam iktidara girerken on beş gün gitti Amerika'da icazet aldı.
Tabii Erbakan söylemişti, videoları var.
Kurs gönder. Erbakan söylese ne olacak?
Erbakan o büyüten
Ya insanlar bak bu, ben bu ülkenin Müslüman olduğuna da inanmıyorum.
ya
Neden? Mezarlıklarına saygısı yok. Ölüsüne saygısı yok. Yaşlısına saygısı yok. Her yaştaki insana saygısı yok.
ya vicdan olacak dayı, bizde vicdan kalmamış ki.
Ya önce kendisine saygısı yok adamın ya.
Kimse kimseye saygı yok ki.
Ya sende saygı yoksa kardeşim ne yapacaksın bu insanları sen?
Saygı, vicdan. Adam deprem oldu, oh iyi ki öldün diyor. İyi ki AK Parti'ye oy verdin diyor.
Öyle mi diyor?
C H P verdin diyor.
doksan dokuzda bu, bu bölge depremi yaşadığında doksan dokuzda bu depremi yaşadığında bu insanlar on yedi bin küsur ölüsü verdiği zaman, binaları yıkıldığı zaman o zamanlar da başka şey söylüyorlardı.
He. Ya iyi yaşadık, biz de yaşadık. E öldü, insanlar öldü. İyi oldu. Ya geçen Suriyeli ne dedi, duydun mu dedi.
Aynı teknik.
Oh diyor, deprem hak ettiniz diye siz bizi sevmediniz diyor. Allah sizi başınıza verdi. Suriyeli böyle diyor.
Öyle mi demiş?
Ondan sonra bir hafta önce şurada caminin orada Suriyeli gelmiş, eli kırık.
He. He.
Röportaj veriyor, şey diyor. İşte Tayyip Erdoğan'a oy verme, defolsun gitsin. Ben de dayanamadım yine orada. Ya dedim sen kimsin? Gelmişsin benim memleketten beni kovuyorsun.
He.
Sen burada misafirsin, sığınmacısın. Tayyip Erdoğan'a oy vermene kovuyor. Öyle bir saçmalık mı olur ya? Sen, ben diyor yardımımı alıyorum diyor.
Onlar mal sahibi oldular. Onlar mal sahibi oldular.
Her şeyimi veriyor diyor.
Onlar ensarmış.
Ya en, en...
Medine'deki ensarı getirelim. O adaleti getir. Ben o ensarları saklayacağım.
Peki şöyle bir şey yapsak.
Ama Medine'deki adaleti bana getir önce.
Peki Suriyeliler buraya geldi ya.
Heh.
Bunları askerlik yapıp sonra Türkiye'ye alsak erkeklerini. Erkekler on yedi on sekiz yaşından gence askerlik yaptık Türkiye'ye alsak.
Ya kendi çocuğunu çürük raporu alıp, kendi çocuğuna çürük raporu alıp askerlik yaptırmayan bir adam mülteci olarak gelmiş, eli silah tutan bir sürü Afganlısından her türlü insana niye getirmiyorsun?
E, Suriye'de savaştın. Gelsin buraya on sekiz ay. Ya he. Var silah savaştır. Kardeşim al sana silah, git vatanını savun.
Yok. Ege'deki adaların on iki adanı Yunanlar silahla donattılar.
Kap e, tam adam kabul etmiyor ki, şey verdi diyor. C C H P verdi diyor.
Buna ses çıkarmıyorsun ya.
Suçu C H P atıyorlar.
He?
C H P verdi oralar diyor.
E tabii canım yani biz aslında yüz senedir C H P olarak yönetiliyor.
Bize suç atıyor.
Bu ülkeye ne Menderes geldi, ne Demirel geldi, ne Özal geldi, ne de bu geldi.
Benim anlamadığım şey.
Aslında hep C H P yönetiyor.
Bak yıllardır Türkiye sağ partiler yönetiyor.
Evet.
Ama hiçbiri demiyor. Özal yanlış yaptı, Tansu Çiller yaptı, Demirel yaptı, Bahçeli yaptı. Bunların yanlışlarını söylemiyor. Sadece C H P söylüyor. Bunları söyle.
Bak bu ülkede sağcı parti, solcu parti diye ayırmayın. Bu ülkede bak, bu ülkede üç tip insan vardır.
Sağcılar ayırdı bizi.
Bir, cumhuriyetçiler. İki, mandacılar. Üç, hilafetçiler.
E, hilafetçiler.
Cumhuriyetin kuruluşu yüz sene önce temeli budur. Bugün de hala devam ediyor. Mandacılar bir yerde, hilafetçiler, mandacılar işbirliği devleti yetmiş senede otuz sekizden sonra yetmiş sekizden sonra bu üç grubun ikisi işbirliği yaparak devletin yönetimini eline aldılar ve devam ediyorlar.
Şu an AK Parti'nin çalıştıkla ifadetçi, hilafetçiler işte. Tabii.
Sen bugünkü C H P'yi Atatürk dönemindeki C H P ile entegre edemezsin, adapte olamazlar, kan grupları uymaz.
Tabii, ya tabii teknoloji gelişiyor, insanlar gelişiyor. Çağda farklıdı, şimdi çağ farklı. Şimdi adam o çağdakileri düşünemez.
Çağın insanlarını çağın ilerisine taşımasını bilen kitleler varmış.
Var kitle.
Liderler varmış. Şimdi benim bu ülkemi ileriye taşıyacak lider var mı?
Var.
Yok.
Mehmet Maçoğlu var.
He?
Tunceli Belediye Başkanı getir taşır.
Ha.
Adam komünist.
Bana onu ha şimdi oraya geldin, iyi, bak iyi bir konu, iyi bir yere geldin.
Tarım, çiftçilik yapalım diyor. En güzel öneri.
Türkiye'de pahalılık var mı?
Var.
Döviz kuru fırladı, her şey uçtu değil mi?
Ha, yarın otuz olacak.
Yani tamam, seksen ilin herkese ağlıyor.
Tabii.
Ya Türkiye'de bir tane il var, Tunceli diye bir il.
He, bir adamın şansı yok.
Niye bu halkı ağlamıyor arkadaş?
Peki başkan adam halkla çalışıyor. Tarımı, çiftçiliğe önem veriyor.
Ya
Kooperatifler kurmuş.
ya adamların ürettiği ürünü, ürettiği ürünü Türkiye'deki seksen ilde herhangi bir vatandaş yiyemiyor.
Gitti paranı kendi kazan. Halka öneri üret diyor. Adam diyor ki toprak kazılacak. Gelin köylü beraber gidelim, parayı size vereyim. Niye zengin iş adamları yesin diyor şirketler. Halk da adamı bak seviyor. Belediye bize para almıyor benim bildiğim.
Dolarla dolarla fasulye satıyor.
Suları indirimli veriyor.
Dolarla.
Ya, ya adam işte şu adam şimdi
Türk lirasıyla satmıyor. Tunceli'de para birimi dolar olarak geçiyor.
ya düşün adam kendi geliştiriyor.
Çünkü ne üretirsen dolarla yurt dışına satıyor.
Ama lafa geldi mi komünist.
Ha seksen tane Türkiye'deki diğer kalan illere malını bulamazsın.
Kimse oy vermez adama.
Git ara Tunceli'nin ürünlerini sor bakayım. Satan bir mağaza var mı?
Ya adam işte komünist derler.
He?
Vermezler.
Ne komünistmiş?
Komünist. Tunceli Belediye Başkanı komünist ya. Ve komünistse oy vermez.
E olsun öyle.
Bizim halkımız vermez.
E gerçek Müslüman olsa da yine oy vermezler.
Vermez olsa illa alışmışsa sağlara bir kere. Sahte dinle.
Yok. Bak bizim bir atasözümüz var, doğru söylemiş. Bal tutan parmağını yalar. Bir. Doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar, onuncu köyde ne olacağını kimse bilmez.
Ama bak dayı ben tek lider gördüm Müslüman olarak Erbakan.
Öyle mi?
Hep kendi geliştirmiş. Mühendis olmuş, projeleri yurt dışına satmış. Rusya'nın şey projelerini kullanıyor hala. Yani hep kendi geliştirmiş.
Ama evlat, ama şimdi kendini yetiştirmiş ama evlat da yetiştirememiş.
Ya evlatına bakma, hain evlat diyelim.
Bana bakarsan iki tane kızı da Amerika'ya yerleşti.
He. Ama e, he.
Şimdi ben ne yapayım bunun?
Ama Erbakan ama kendini geliştirmiş hacı. Üstüne koya koya gitmiş.
Sen evlat, sen evladının Amerikan vatandaşı olarak Amerika'ya yerleşmesini ister misin?
Bir şeyler yapacaktı. Ya ya istemem. Ama dincilerin içinde en iyisi o da.
Ee, ama onun çocukları gitti işte. Ne?
Dini bakımından en iyisi o.
Yok yok değil.
Adam kendini hep geliştirmiş. Bir şeyler katmış.
Yok yok yok.
Halka bir şeyler verecek.
O kadar.
Hep engellemiş. Sahte hilafetçiler adama engellemiş. Erbakan hep önü kesilmiş. Yapma izin verilmemiş.
Ya şimdi
Adama verse belki araba üretecektik, uçak üretecektik. Hep Erbakan önü kesildi. Bak ben sağcı değilim, bak onu söylerim.
tamam.
Adam hep önü kesilmiş.
Tamam ağır sanayi kuralım. Tamam ağır sanayi kuralım.
Ama ya adam Erbakan yapacak da fırsat vermedi usta.
E peki ya sen, senin kurduğun getirdiğin saf.
Bak onu solcular yapmadı.
Bak bak.
Sağcılar, hilafetçiler, adamlar yalandan işte FETÖ gibi sahte örgütler sana para veriyor.
Kim mesela?
Sen de kendine muhtaç görüyorsun. Öyle olunca bütün herkes sana tapıyor. Adamın şu an bütün dünyada ajanları var FETÖ'nün. Yani adam cin gibi. Üç kağıt çakalın önünde gideli. Adam seni kendi köle diyor. Ne yaptı?
Ya senin konuşmandan FETÖ'cü olduğunu anlıyorum.
Bunları AK Parti.
Yanlış anlama bak, hani şey değil.
Ben FETÖ'cü değil. Ben sana adam
Sen öyle bir konuşuyorsun ki FETÖ gelsin başımıza, Allah bin başımıza eksik etmesin.
FETÖ gelmesin. Ben her zaman FETÖ şerefsiz demişimdir. Hain demişim.
FETÖ şerefsiz herkes.
AK Parti'yle benimle kavga etmiş. O zaman da kavga ediyordum ben herkese. AK Parti'yle bana diyor sen hainsin.
Yok öyle bir anlatıyorsun ki yani bu senin lafın nereye gidiyor biliyor musun?
Adamın
Erdoğan'ın karşısına terlik koysak ona oy veririz mantığına gidiyor seninki.
kötü demiyorum. Ben sana proje diyorum Mustafa bak. Diyorum ki adam projesi var. Kurmuş.
Güzel kardeşim, sen projeleri bugüne kadar hangisini desteklediğini gördün ki?
Bak adam Erbakan, Ta Tayyip Erdoğan.
Ya bugün Selçuk Bayraktar'ın dünyaca kabul edilen Bir dakika.
Evet. Herkese ver. iki üç şirkete ver.
Konuşacak mıyız?
Sadece Selçuk Bayraktar'a veriyorsun.
Birbirimize konuşacak mıyız? Bak kavga mı edeceğiz? Onu söyleyeyim.
Tamam konuşalım.
He. Bugün proje diyorsan en büyük proje şu anda dünyada Selçuk Bayraktar'ın projesi.
Tam değil.
Bak bir dakika değil de bak.
Parçalar toplama. Adı yarın satmadı adam.
Kardeşim, güzel kardeşim bak bilmiyorsun.
Vermiyorum dedi sana kamerasını. Parçayı vermedi.
Kanada parçayı vermedi.
Parçanı satan.
USAŞ yapmaya başladı. Kamerayı kaldırdı. Aselsan yapmaya başladı. Bilmeden konuşmayalım.
Tamam da şu an yarım yarım parça parça yapılıyor.
Yarım yarım kulaktan dolmaya konuşmayalım.
Şu an tam yapmadı.
Şu anda bütün yüzde yüz yerli malıyla bizimkiler üretiliyor. T B iki, T B iki şu anda birebir Türkiye'nin malı.
Ben şov yapılsa şov yapılırdı. Daha tam yapılmadı. Çok Türkiye'de yapılıyor mu?
Türkiye'de yapılıyor, Düzce'de yapılıyor.
İtalya, İtalya'da yapılıyor.
Babacığım sen ezbere konuşuyorsun.
Bir dakika, sen Tayyip Erdoğan şov yapmayı seven insan değil mi?
Geç.
Televizyona çıkar. O zaman bir gün televizyonda git göz, buraya posterler asmaz mı?
He. He.
Fabrika her yeri görmez miyiz? Öyle bir şey olsa her yere fabrika asılır.
Kardeş.
Bak AK Parti her yer.
Kardeş bırak Eminönü'nde gezmeyi.
Türkiye'nin genel. Ne
Eminönü'nde gezmeyi bırak. Bir dakika dinle de konuşalım.
Evet.
Bak kavga etmeyelim dedim, konuşalım dedim.
Tamam konuşalım.
Şuradan biniyorsun vapura.
Tamam.
Körfez'de iniyorsun. Kafanı sağa çeviriyorsun. Koskocaman Togg fabrikası.
Tamam da reklamı yok.
Reklamı var. Afişi var.
Doğru düzgün tanıtılmıyor.
Arabası var.
Bayilik yok yurt dışında. Servisin yok.
Ulan doksan senedir niye yapmadınız siz bu ülkede bir şey?
De satamıyorsun. doksan senedir sağ parti yönetti. Sadece C H P yönetmedi.
doksan senedir siz bu ülkede ne bir tane...
Bir dakika, Anavatan hangi partiydi?
Ne anlatıyorsun lan gebeş
Mesut Yılmaz C H P miydi onlar?
Ya güzel kardeşim.
kaplumbağa?
Sen onları da söylüyorsun, haksız.
Onu bak.
Bahçeli niye yapmadı? Şu an senin yanında Bahçeli.
Seninle konuşulmaz.
Sen de sen gerçeği söylemiyorsun. Sadece doksan, doksan sene bir dakika.
Ben gerçeği söylüyorum.
Şu köprüyü kim yaptı? Özal yapmadı. Hain mi Özal? Demirel yapmadı mı?
Ulan Adnan Menderes'i Vatan Caddesi yaptı diye hain ilan ettiniz.
Tamam da hani tamam da sen Adnan Menderes yaptığı hiçbir şey kabul etmiyor musun?
Amerika uçaklarını indirecektiniz dediniz.
Adnan Menderes yaptığı hiçbir şey kabul etmiyor musun?
Güzel kardeşim.
doksan sene bir şey yapılmadı diyorsun, seksen sene.
Bak Türkiye'de yerli araba,
Onların yaptığını inkar ediyorsun.
Bağırınca çok mu haklı olduğunu mu düşünüyorsun?
Tam da Atatürk on beş sene hiçbir şey yapmadı mı usta? Köprüleri, şey, fabrikalar Atatürk kurmadı mı?
Neyi kurdu?
Fabrikalar kurdu, tren yolları kurdu.
Neyi kurdu?
Atatürk yani tamam da adam ya adam tren yolları
Neyi kurdu? Bana onu söyle bak. Kurduğunu söyle. Bak ben sana söylüyorum.
Karabük fabrikalarını
kurdu, fabrika Karabük çelik fabrika kurdu. Yani bir sürü şeyler yapmış.
şeker fabrikası
Adam bunları saymıyor muyuz?
Tamam. Güzel kardeşim.
Ya Adnan Menderes'in yaptığı, sen diyorsun doksan sene seksen hiçbir şey yapmadık diyorsun. Kul hakkına girersin usta. Yapıldı. Sağ da yaptı. Sol sağdan al bir şey yaptı. Ama yapıldı.
Ama az bir şey yaptı.
Ama göremedik çünkü göre
Bugün Erbakan yaptı bunları ha saydıkları.
İşte yapıldı ama siz yapmadı diyorsun.
Yüzde sekseni Erbakan yaptı.
Bu kul hakkı.
Yapmadı kardeşim. Bak açık açık söylüyorum.
Erbakan yapmadı mı?
Erbakan yaptı. Bak sağ taraf yaptı, sol taraf yapmadı.
Ben diyor tamam da sen ama hiçbir şey olmadı. seksen sene saymıyorsun ya.
Güzel kardeşim.
Ama Erbakan'ı saymıyorsun.
Kameraya bakmadan bana konuş bana.
Adnan, Adnan Menderes'i saymıyorsun ya.
Kamerayı boş ver bana konuş.
Habere bak. Tam bunlar yaptı diyorum bak ben tarafsızım.
Benle konuş orayı.
Sağ partiler yaptı sen ama kimse yapmadı diyorsun.
Tarafsız mısın?
Ürettik ürettik. Renault geldi. Renault'u da ürettik. Bu da yerli dedik. Hep yerli. Ne oluyorsa ikide biz hep yerli üretiyoruz. Peki paten kimin? İtalyan. Paten kimin? Fransız. Paten kimin? Bilmem kimin. Ya arkadaş şu pateni de yüzde yüz yerli dediğimiz bir tane araba var mı?
Var şimdi çok şu.
Tok mu? Hangisi?
Çok.
O da parça parça toplama diyor, onu diyor.
E aküsü nerede?
Aküsü mü?
Türkiye'de mi üretiyor?
Bugün babacığım madem öyle bir şey yapıyorsan, bir dakika, madem öyle bir şey söylüyorsan, bak Volkswagen grubu dünyaya hükmetmiş bir grup.
İtalya'dan geliyor. He, üretim yok. Bizim altyapı yok çünkü üretemedik.
Mercedes grubu dünyaya hükmetmiş bir grup.
E beş tane araba modeli sayarsın ama.
Bugün Ferrari, bak bir dakika bak, bak dur dinle lan, dur dinle.
Beş tane, beş tane.
Ferrari keza öyle. Bu saydığımın hepsi dünyada kendi kanıtlamış, ispatlamış şeyler. Bugün farını atıyorum İtalya yapıyor. Kaportasını Dubai yapıyor.
Senin abla, abla çağırıyor.
O çağırsın, bir şey olmaz.
He, tamam.
Atıyorum lastiğini Petlas yapıyor. O zaman bugün şeyin e, Volkswagen'in lastiğini biz gönderiyoruz. Petlas lastik olarak biz gönderiyoruz. Volkswagen'i biz mi yapıyoruz?
Lastik fabrikamız var.
Biz mi yapıyoruz?
Ama kaç para alıyor? Kaç para?
Ya biz mi yapıyoruz baba?
Biz yapıyoruz ya.
O zaman Volkswagen de Almanya'nın değil.
Tabii canım.
Gelmiyor.
İbnelik bizde o zaman, biz yıllar önce yapmışız biz Volkswagen'i.
Hayır. Oradan o da Almanya'da senin
Volkswagen'i yıllar önce biz yapmışız abi. Sen arabamız yok diyorsun da bizim Volkswagen bizim biz zaten.
senin Almanya'da Ford'daki bilmem neredeki hepsi Türk işçisi çalışıyor.
E tamam, araba bizim o zaman.
O zaman tamam bizim ya Almanya'ya giden adamlar ne diyor?
E demeyin araba yerli arabamız yok. Çatır çatır Volkswagen bizim abi.
Bizim Almanya diyor ya.
Anadolu. Ya da
Adam Almanya'ya gitmiş otuz sene önce, şimdi gelmiş bu Türkiye'ye, bizim Almanya diyor ya.
he.
Babasının toprağı sanki. Alman vatandaşı olmuşlar.
Ya dayı tok kaç para?
Çift oy kullanıyorlar.
Dediği tok araba bir buçuk trilyon, iki trilyon. Normal vatandaş alamaz. Avrupa'ya git.
Ya tok yapsınlar.
Araba kaç para? Dayı halk binemez.
Tok da yapsınlar.
Halkın bineceği araba yapacaksın. Yerli olması için.
Tok da yapsınlar, uçan arabada yapsınlar.
Tamam da ben binemedikten sonra tok yerli olsa ne olacak?
Yapmalarında bir sorun yok. Sorun benim halkım bundan ne kadar faydalanıyor?
Pahalı. Ne kadar yararlanabilecek?
Bunun sorunun cevabı burada aranır.
iki yüz üç yüz milyar yap, herkes binsin.
Bak şurada Galata Kulesi yapmış. O zamanki insanlar için ne yapmış?
He.
Yangın kulesini görevini yapıyormuş.
He.
Peki bugünün çağında yangın itfaiyesini vermek için ne yapıyor? Cep telefonunu kullanıyorsun. Peki sen devlet olarak insanlığın için, yaşayan şu halkın için, üstünde gezen her canlının için ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Dayı bu Eminönü'nde bak, Eminönü o kadar kalabalık yer.
Ben onu soruyorum.
Bir tane acil müdahale yeri var mı?
He.
Buraya bir acil müdahale yeri koyacaksın, sağlık ekibi koyacaksın.
Var mı?
Sen ülkeni bunları yapman lazım.
Tamam.
Hiçbir şey yapmamışsın. Sonra bir savaş bir şey oluyor. Aha insanlar öldü. Sen bir önce hazırlığını yap.
Ama her, sokak başına, her başına polis dikmekle bütün sahanı süzüyorsun.
Eğitimini ver. Ya polis değil, polis değil, sağlık ekipleri müdahale. Mesela acil tıp yardımı bunlar olması lazım.
Yok yok. Bak şurada Kızılay kan topluyor.
Bak ya kız kız he, uzun oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Ara verelim.
Tamam. Şurada Kızılay kan topluyor.
Tabii tabii.
Bağışlayan var mı?
Çok teşekkürler.